Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda genelde kitaplarla ilgili her türlü içerik, vlog olsun, okuduklarım, okumayı planladıklarım olsun, o şekilde çeşitli içerikler paylaşmaya çalışıyorum. Ve kitaplarla ilgili gerçekten dürüst fikirlerimi sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Ama bu videoda bir tık farklı bir şey yapacağız. Introyu kaydetmemiş, o yüzden tekrar çektim mecbur. Sizi videoya gönderiyorum. Şimdi bugün yapacağımız bütün bunlardan daha farklı aslında. Çünkü şöyle ki biz taşınacağız ve taşınacağımız ve yerimiz olacağı için birazcık da bir kütüphane kurabilecek yerim olacak. O yüzden de böyle onunla ilgili bir şeyler düşünmeye başladım. Sonra dedim ki bunu niye beraber yapmayalım? Aklımda birkaç tane fikir var. İlk önce şu an <laughs> maddi gücüm zaten hani çok böyle harika bir kütüphane kurmaya yetmeyeceği için ve o parayı bir hani harika bir kütüphane kurmak yerine kitapları almaya harcamayı tercih edeceğim için aslında iki farklı kısmı olacak bu videonun. İlk kısmında gerçekçi olarak bir kütüphanede ne istediğimi, ne beklediğimi konuşacağız. İkinci kısımda da birazcık hayal kuracağız ve hayalimdeki kütüphaneye konuşacağız. Şimdi notlarımı aldım. Oradan başlamak istiyorum. Hiçbir detayı atlamamak için. Şimdi gerçekçi kütüphanede kastettiğim şey şu. Zaten şu an benim hani gitsem tek bir kitaplık alsam bile bu benim bütçemi zorlayacak bir şey. Yani istediğim gibi mesela Billy almak istiyorum Ikea'dan. O da şu an benim bütçemi zorluyor. Zaten öğrenciyim yani. Ama yine de bir kitaplık kurarken aklımda olan birkaç bir şey var. Birkaç kriter var. Onlarla bir başlayayım kriterlerimle gerçekçi bir kütüphanede. Şimdi ilk kriterim kişiselleştirebilir rafı olması. Bundan ne kastediyorum? Mesela Billy de biliyorsunuz ya, böyle rafların nerede durduğunun ayarını yapabiliyorsunuz. Öyle olmasını istiyorum. Çünkü yani bütün kitapların boyutu çok farklı ve büyük boyutta kitapları da rahat rahat sığdırabilmek için aslında böyle kişiselleştirebiliyor olmak benim için önemli açıkçası. Çünkü böyle kalın kapaklı falan böyle bazı artık hani koleksiyonluk diyebileceğim birkaç tane kitabım var ve onu o koleksiyonu da büyütmek ve genişletmek istiyorum. Onun içinde mesela ya da çizgi romanlar var, resimli romanlar var falan. Hani onları koyabileceğim bir rafımda olsun. Yan koyup onların üstüne kitap koymak falan öyle bir şey olsun istemiyorum. Onları da böyle gayet güzel dizebilmek istiyorum. Bir diğer sebebim bunun için bu bililerde bir de eğimli raf koyabiliyorsunuz. O eğimli rafta da aslında şey diye hayal ediyorum. Arada böyle bir tane mesela o sırada okuduğum kitabı o şekilde sergilemek istiyorum. Öyle bir şey var aklımda. Yani bunu direkt yapamayacak olsam bile bunu, bu birazcık o sergileme mevzusu gerçekçi değil şu an için ama hani ileride böyle bir şey yapabilirsem, yani ileride bunu eğer karşılayabilecek olursam bunu da yapabiliyor olmak istiyorum ve o yüzden de aslında böyle bir hayalim var. Hani daha sonra da kişiselleştirmeye devam edebileceğim bir kitaplığımın olması için raflarının istediğim gibi ayarlayabiliyor olmam gerekiyor. Sonra bir diğeri derinliğinin kitap boyutundan biraz daha fazla olması. Burada zaten o bililer falan onların hepsi bu benim Kriterimi karşılıyor. Ama işte daha böyle uygun ve daha işte kolay alabileceğim kitaplıklara bakarken bir tane çok güzel kitaplık buldum. Kitaplık gerçekten yüksek, onun rafları ayarlanabiliyor falan ve çok hoşuma gitti kitaplık. Ama ondan sonra fark ettim ki yorumlarına <laughs> bakarken şöyle ki kitaplığın derinliği çok dar. Yani sadece gerçekten roman sığabiliyor ama roman boyutunun dışındaki kitaplar sığmıyor. E zaten her kitap aynı boy değil. Bu çok rahatsız edici <laughs> olmakla beraber her yayın evinin kendi belirlediği bir boyut var ve onu o şekilde kitapları koymak çok rahatsız edici gelecek ve yani kitaplık büyük bir mobilya. Kolay kolay elden çıkarılacak bir mobilya da değil. O yüzden şu an hani mesela onu alsam kitaplarım çok güzel toplar. Çok ciddi anlamda ihtiyacımı karşılar. Ama yine de şey yapmak istemiyorum mesela şu an. Hani öyle bir mobilya aldığım zaman o mobilya bizimle kalır. O mobilyadan biz kurtulamayız. <laughs> O yüzden de direkt şu an öyle bir harcama yapmak istemiyorum. Derinliğinin kitap boyutundan fazla olması kriteri de bir takım kitaplıklara bakarken bazılarının öyle olmadığını fark etmemden çıktı. Bir diğer kriterim de aslında cam kapak. Cam kapağı da şu an <laughs> karşılayamam. Gerçekçi değil yine ama cam kapağı da şu yüzden istiyorum. Kitaplar çok toz topluyor. Temizlemesi, onları temiz tutması, tozdan arındırması vesaire çok zor oluyor bence. Ve yani bunu bu kadar yani topladığım, biriktirdiğim kitaplarım bana temizlik anlamında yük olmadan biriktirebilmek istiyorum. Bunun için de aslında cam kapak gerekiyor. O yüzden bir de böyle bir kriterim var. Bir de bir diğeri de üretiminin devam ediyor olması. Şimdi gerçekçi dediğim için şöyle. Ya ben zaten şu an öğrenciyim. Bir sene daha öğrenciyim ve yani bütün mobilyaları birbirine uydurmak gibi bir lüksüm yok. Mesela çok beğendiğim, çok güzel bir tane kitaplık var Ikea'da. Lacivert cam kapaklı falan. Ama onun mesela no eskiden şeyi vardı, kapaksız hali de vardı. Şu an sadece kapaklı satıyorlar. Onun dışında şey de yok mesela, ek rafı da yok. Normalde birilere ek, ek raf da konabiliyor ya, o yok mesela. Ki bu arada hani yerim olduğu sürece ben çok fazla ek rafta koymak istemiyorum. Çünkü kitapları çok sıkıştırmak da istemiyorum. Ama o tabii ki hani sahip olduğum alana bağlı bir mevzu. Yani hani eğer çıkacağımız ev bu kadar bir evse ben o rafları eklemek zorundayım. Çünkü zaten kitaplık koyabileceğimiz çok bir yer yok böyle bir evde. O yüzden ona göre böyle bir takım şeyler düşünüyorum. Mesela şu an bir de şöyle bir kriterim de var. Yani üretimin devam ediyor olmasını derken şöyle bir konu da var. Şimdi sonuçta bu yine bir bütçe meselesi. Çünkü ben bir kitaplık alacağım mesela şu an. Aynı anda o bütün işte bir odayı istediğim kadar bütün kitaplarımı toplayacak kadar kitaplığı tek seferde almam benim mümkün değil. O yüzden de ister istemez ben bunları teker teker alacağım. Teker teker alacağım için de maalesef ki yani şu an ben gidip mesela bir tane cam kapaklı lacivert <laughs> biliye paramı gömsem bile onun mesela ikincisini alabilecek miyim? Ben o parayı bulduğumda o kitaplıktan hala üretiliyor olacak mı? Bunu bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi hani kapaksızı vardı. Önceden görmüştüm ve çok beğenmiştim. Ama şu an yok. O yüzden mesela daha yani ileride cam kapaklı o lacivert biliği üretmeye devam edecekler mi? Bunu bilmiyorum.
Bilmediğim için de mesela öyle bir şey alamam şu an. Yani benim için sürdürülebilir olmaz. Böyle yani aslında gerçekçi bir kitaplık kurarken benim beklentilerim ve isteklerim bu şekilde. Ama şimdi gelelim işin en eğlenceli kısmına, hayalimdeki kütüphaneyi konuşmaya. Şimdi başlıyorum. Hayalimdeki kütüphanede kriterlerim. İlki dümdüz bembeyaz olmaması. Ya dümdüz olmasını istemiyorum, beyaz olmasını istemiyorum derken ya zaten şu an <laughs> biraz şey diye düşündüm bu kriteri koyarken. Farklı olmasını istiyorum kitaplığın ve zaten şu an ister istemez mesela gidip bembeyaz bir kitaplık alacağım ve ileride böyle bir şey yapmak istediğimde daha fazla işte kitaplık alabilecek gücüm olduğunda falan bunu ya öyle düşündüm biraz. Zaten beyaz kitaplık olacak illaki, bazı şeyler de farklı olsun gibi düşündüm. O yüzden aslında bunu ekledim ve şey istemiyorum yani hani mesela bir odanın bir köşesinde atıyorum işte salonun bir köşesinde bir tip kitaplık varsa diğer köşesine kitaplık koyduğumda tıpatıp aynısı olmasını istemiyorum. Yani burada da kastettiğim şey şu, mesela Billy'nin laciverti az önce söyledim. Çok güzel. Sonra Hemnes'in şeyi var böyle rafları üstü işte meşe ya da çam bilmiyorum emin değilim. Yanları farklı işte siyah rengi olan var. Ondan sonra Scrub, Scrubby diyeceğim buna. Bu da işte yine lacivert, o şeyden Billy'nin lacivertinden biraz daha farklı bir rengi var. Üstü yine çam. Ondan sonra Lommarp diye bir tane gördüm kitaplık. Biraz daha dar, uzun böyle ayaklı falan bir kitaplık. O da böyle yine çok güzel bir rengi var. Zaten hepsini böyle şeye koyuyor olacağım. Şuraya koyuyorum yani şu an. Onlar mesela çok güzel. Bir de Hemnes'in yine çerçevesi kırmızı, rafları ve arkası meşe, çam artık neyse o olanı var. O da çok güzel bence. Bir de en son Billy'nin böyle hafif krem gri metalik bir rengi var. O da çok güzel. Onu sanırım sadece kapaklı satıyorlar. Ve bunun da mesela ek rafı satılmıyor. Ya büyük ihtimal şey diyorlar zaten. Sen bu kitaplığı alabiliyorsan zaten senin yerin vardır. Bundan bol bol alır kullanırsın <laughs> gibi mi düşünüyorlar bilmiyorum artık. Yakından da koyacağım buraya şimdi. Mesela o Scrubby'ninki o şey böyle o lacivertle meşe bence çok güzel gözüküyor. Hemnes'in o kırmızısıyla yine çok güzel gözüküyor. Bu zaten Billy'nin lacivertine ben tutuldum yani. Çok sevdim rengi. Şey de çok güzel işte bu yakından bunu da göstermek istedim size. O Billy'nin <clears throat> metalik rengini diyeyim. Bu arada bunun şeyleri de kulpları da kapıların kulpları da metalden, tahtadan vesaire değil diğerlerinde olduğu gibi. Şimdi şeyleri de göstereceğim böyle bunlar dolu nasıl gözükecek falan. Hepsinin fotoğraflarını Ikea'dan aldım bu arada. Bu kırmızı acayip güzel duruyor. Bu çekmeceli hali falan filan böyle bir çalışma alanı gibi bir şeyde ya da atıyorum eğer ona göre döşenebiliyorsa bir salonda da çok güzel durur bence. Bili, bu lacivert bilye zaten Zaten diyecek hiçbir şeyim yok. Bu metalik bili de işte böyle gözüküyor ve çok güzel duruyor bence. Sonra sıradaki kriterime geçiyorum. Bu da hani sadece bir odaya değil, evin her yerinde kitap olması, kitaplık olması. Burada da şöyle mesela atıyorum çizgi romanları, bu işte coffee table book diyebileceğimiz daha işte kalın kapaklı, daha böyle arada bir karıştırmalık, oturup tek seferde okumalık değil de ara ara bakmalık böyle referans olarak kullanabilecek kitapları da böyle salonda, İşte ne bileyim yemek kitabı varsa işte mutfakta olmasını, Böyle koridorda kitaplık olmasını, çalışma odasında kitaplık olmasını falan böyle bunları çok istiyorum, ayrı yerlerde olmasını. Sadece bir odaya tıkıştırmak istemiyorum kitapları. Zamanında bir yazarın dediği gibi, Umberto Eco'ydu galiba. Kitapları sadece okumak için değil, onlarla beraber yaşamak için de alıyorum biraz. Sıradaki kriterim cam kapak ama burada şöyle bir şey var. Hani farklı farklı olduğu zaman hepsinin böyle cam kapaklı olması çok sürdürülebilir olmaz yine. Yani hayal kurarken bile bütçede kısıtlama koydum kendime. Çok komik. Neyse. Cam kapak konusunda işte o güzel modellerin mesela kapağı yok çoğunun. Ama yine de çok güzeller. O yüzden bence kabul edilebilir gibi görüyorum. Bu çok böyle net olduğum bir kriter değil açıkçası. Şimdi hayalimdeki kütüphaneye bir de nasıl dizeceğim? Bunu nasıl hayal ediyorum? Biraz da onu konuşalım istiyorum. Bu az önce göstermiştim. Adını asla hatırlamıyorum. Bundan mesela yan yana iki tane olsun. Belki işte çalışma masamın yanında olabilir. Belki koridorda olabilir. Belki işte salonun dar bir kenarında, köşesinde olabilir. Bundan böyle iki tane olacak. Bunlara ben kurgu dışı kitap koymak istiyorum. İlkine feminizmle ilgili, kadınlarla ilgili kurgu dışı kitapları koymak istiyorum. İkincisine de edebiyatla ilgili kurgu dışı kitapları koymak istiyorum. Bunu temelde yani çalışma masamın yanına koymak istememin sebebi bunlar böyle benim hani oturup not alarak okumak isteyeceğim kitaplar oldukları için şey yapmak istemiyorum. Daha masa başında okuyacağım kitaplar oldu, olacağından böyle masaya yakın onu okuyacağım, o kitaplarla vakit geçireceğim alanın yanında bulunmasını istiyorum. Sonra bir de bu Hemnest'in kitapları. Ben bunları çok şey hayal ediyorum arkadaşlar. Bunlar sanki böyle klasikleri tutacakmış gibi. Yani sanki böyle klasiklerle bunlar çok güzel olur gibi geliyor bana. Ama işte mesela siyah daha elegan duruyor ama rengi kaldırabilecek bir oda, bir dizayn olursa da kırmızısı da bence çok güzel yine. Sonra bu bili, kapaklı bililer, işte lacivert olan ve metalik olan. Bu lacivert olanı mesela şey hayal ediyorum böyle. Hani iki tane olacak ya da üç tane olacak masamın arkasında falan böyle. Ve orada işte çağdaş edebiyat kitaplarını tutacağım. Daha böyle koleksiyonluk tutmak istediğim kitaplar falan. O tarz şeyleri biriktirmek istiyorum. Ya burada mesela eğer bundan üç tane alabilecek olsam kitaplarımı toplar raf eklememe gerek yok falan <laughs> diye böyle bir şeyim var, hayalim var bir yandan. Yani bu iki biliden biri böyle hani gerçekten güzel döşenmiş bir odada, çalışma odasında çok güzel gider bence. Burada şey yapmak istemedim bu arada. İşte hani aksesuarları nasıl olur, işte nasıl bir koltuk tercih ederim vesaire falan. Oraya kadar girmedim. Şu an <laughs> kitaplarımı, hayalimde bile kitaplarımı bir yere toplayabilsem yetiyor benim için şu an. Böyle aslında yani güzel bir lambader, güzel bir okuma koltuğu falan. Bunlar da tabii ki hayallerimde var her zaman. Ve tabii ki en büyük hayalim her zaman <laughs> merdivenli bir kitaplık. Bu kitaplık kuran insanların herhalde ortak isteklerinden bir tanesidir. İnternete baktım, gördüğüm e, merdivenli kitaplık işte merdiveniyle beraber falan seksen binde.
Çok iyi. Yani o kadar merdivene gerek var mı? <laughs> Bir tane tabure alırım. Yukarıdaki raflara ulaşamıyorsam da öyle üstte, üst raftaki kitapları alırım diye düşünüyorum. Bir de üst rafa zaten okuduklarımı falan herhalde yerleştiririm öyle bir şeyde. Çok da zorlamam bu konuyu diye düşünüyorum. Hani hayallerimde bile düşününce çok da mantıklı gelmiyor. Yani tabii ki de isteyeceğim bir şey merdiven, kayar merdivenli kitaplık kim istemez yani ama İşte her neyse, yani işin sonunda yani taşındıktan sonra zaten taşınmayla ilgili böyle taşınırken vlog falan da çekmek istiyorum. Çalışma odam olacak yine, işte çalışma odamı düzenlemek istiyorum falan. Onları böyle çekeceğim yavaş yavaş, onları da yüklerim. Çünkü yani taşınmamıza zaten şu an iki üç hafta var. Ondan sonra artık detaylı detaylı böyle ev toplama, eşya ayıklama, işte ev yerleştirme falan videoları da çekmek istiyorum. Ama bir anda işte şey yapamayacağım. Ikea'ya gidip üç tane birlik kitaplık alıp ondan sonra onları dizemeyeceğim maalesef. Şu an zaten bir tane kitaplığım var. Hani bir tane daha alırım belki. Orada da kalır o mevzu. Hani olabildiğince böyle bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Böyle. Sizin hayalinizdeki kütüphane nasıl? Hangi benim gösterdiğim hangi kitaplıkları beğendiniz? Yorumları mutlaka yazın. Bu arada sadece hani Ikea'dan şeyler gösterdim ama şey gerçekten yani böyle Trendyol'da, Hepsiburada'da falan klasik olan modellerde gerçekten şey yok, böyle rafları kişiselleştirebilme özelliği pek yok. Olanda da dediğim gibi raf derinliği çok az. Ya da yoksa bile hani Ikea'dan yani kapağı yok, bir şey yok ama Ikea'nın iki katı fiyat falan. O yüzden onları hiç dahil etmedim. Yine hani <laughs> bütçe dostu ve aslında daha böyle hayallerimi uzun zamandır süsleyen şeyleri eklemeye çalıştım videoya. Siz neler istiyorsunuz? Bir kütüphanede nelerin hayalini kuruyorsunuz? Kendine ait bir odanız olsa onu nasıl döşerdiniz? Mutlaka yorumlara yazın. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.